Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgü bitirmeyi göstereceğim. Bitişini nasıl yaptığımızı. İlk ilmeğimizi alıyoruz. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeğimizi onun üzerinden geçiriyoruz. Tekrar örüyoruz. Diğer ilmeğimizi onun üzerinden boş geçiriyoruz. Tekrar örüyorum. Bu şekilde boş geçiriyorum. Bakın bitmeye başladı. Bu şekilde devam ettiğimde kesme işlemini, bitirme işlemini elde ediyoruz. Kazak kollarında da aynı şekilde kesme yapabiliyoruz. Evet, bu şekilde devam ettiğimizde örgümüz kesilecektir. Son ilmeğe kadar gelip son ilmeğin nasıl kesildiğini de göstermek istiyorum. Şurada ilmeğim kaçtı. Toparlayalım. Şöyle örmeye devam edelim. İlmeğim örülmeden işimden çıktı. Sona geldiğim için toparlamak biraz zor oluyor. Evet. Sonuncu ilmeğimi de örüyorum. Bunu da üzerinden geçiriyorum. Evet, kesme işlemimiz tamamlandı. İpimi kesiyorum. Şişimi çektiğimde işim bitmiş olacaktır. Bu şekilde örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Kolay gelsin.